Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars bölümüne devam ediyoruz. Byron'la hemen bir maç oynayalım. Byron güçlü bir karakter olduğu için Byron için burayı seçiyorum. Byron çünkü zehirliyle ne kadar zehirliyor. Onu ben aklıyorum. <clears throat> Merak ediyorum. Evet. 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 Evlat. Gelsene. Alsana. Gelsene. Bilgecan dedi orada hiçbir şey yok. Deli misin sen? Ha Bilgecan dedi. Kendi karakterime can verdim. Oğlum tek sen kaldın. Ne oluyor ya? Bizim takım çok güçlü. En son ben kalmam ki, sen öldü. Ulti atayım tamam. Ulti ile bitirdim koca işi ya. Hı. Karşı takım ezik çıktı ya. Bu turu almazsanız ölürsünüz ha. Oğlum çok ezik karşı. Bizden bir kişi ölmüş. Herhalde o. Yine tek san. Ah. San. Hadi sutuyu al koçum. Aldım be. İkinci maçı kazandık. Bak en sona Byron'la ben kalayım. Milletin geçerim içinden. Milletin içinden geçerim. Ve beş kişinin böyle beş kişi içinden oğlum ya ne <sighs> sonunda. Eee karşı takım ölüyor ya. Oğlum ya hayır kazanma. Ben saldırmayacağım tabii ki. Can koruyacağım. Ben size can basacağım. Byron gel kanka. Lan Byron ismi Efe. Kanka benim adım da Efe Pro. Arkadaş olalım. Arkadaş ol. Ay. Kanka arkadaş olalım. Ben yaptım. Ben öldürdüm arkadaşımı. Ben suçluyum.
Üç kişi kaldı. Hadi bir kişi daha. Adamsınız. Hadi şu Jesse'yi de yok edin de içinizden geçeyim çocuklar. Şimdi kaç vuruyorum test edeceğim. Oğlum bu ne lan? Çok vuruyor. Heh, ben kaybetmek istemem. Lola'yı kesmek için kendini riske attım. Abi Lola benim takım arkadaşımı öldürmeye çalışıyor ya. Öğretmenim. Şu Lola'ya bir şey değil. Ya git. Ya öğretmenim bana bulaşıyor Lola ya. Jesse zaten full. Ölmez Jesse. Vay, biz bugün Byron'a kupa kasıyoruz. Challenge çekiyoruz sanki. Ben çok güçlü, ben çok güçlü, ben çok güçlü. Aa! Aa! İyi ki bu var bende. Ölmedim ya. Adam beş koruma kalkanı ama daha korumaz beni. Onun için adam değilsin sen. Korur. Hani korudun? Acaba koruma kalkanımı mı kırdılar o koruma kalkanı? Ben koruma kalkanı. Acaba. Acaba. Neyse devam edelim. Ben şunu test etmedim. Frank ne kadar güçlü oluyor acaba? Arkadaşlar yorumlara yazın, Frank'ın canı kaç oluyor? Önce bilene hediyem yok. Efsane! Zaten hiç efsane vermiyor şansıma. Ben Frank'ı açtım. Bende kırk karakter var bu arada arkadaşlar. Kimin benden fazla karakteri var? Yazın yorumlara. Frank bayağı olur aga. Karşı takımı çekeceğim. Yapma. Ta çekeceğim. Böyle bekliyorum. Şimdi onu çekeceğim karşı takımdaki çocuğu. Bak. Brock gibi insan. Birini çekeceğim. Şu an çok az canım. Bu ne ya?
Nasıl ben? Ben de gitme. Ben de git git. Ben ne? Hayır ya, şu an çok az canım. Hani sekiz bin oluyordu, bu ne? Tövbe estağfurullah. Oğlum adam bana dokuz bin vuruyor, öleceğim ya. Seni çekeceğim bir tane kafa koysam taşımdan. Zınk! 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 Tamam, şu an çok iyi oynadık. Masi çok güçlü, tek hata bana. Ya ben de senin süperini tuttuğuma... Abi şöyle Mandy'nin... Aha. Masi kaçamaz. Masi daha kaçamaz. Abi Mandy sıksana Mandy. Ben kime diyorum ki Mandy sık sık. Adam be adam. Mandy adam değil mi arkadaşlar? Evet, evet. Şeytan gelme. Kahve içiyordum, şeytan geldi, beni öldürmeye çalıştım. Geber lan. İyi ki bu var lan bende. Brock niye ateş ediyorsun Brock? Zaten bir maç bitiremedik daha. Ağlıyorum ben ya. Ağlıyorum. Hadi. Hadi ya, bir video canlı yayın mı olacak? Maç mı kaldı ya? Ya şuna güvenme, güven. Kaç vuruyor lan bu? Bende de şeytan Mortis var. Ama senin daha güzel. <laughs> Bak süperim ne? Yok edeceğim sizi. Dünya yok olacak. Bak bana sıkma. Ağzını yamultmayın. Bana sıkmayın, yamultmayayım sizi bak. Sizi yamultmayayım. Yamultmak istemiyorum.
Nasıl ölmedi ki? Bak şunu çeksem kendime ölür şey demem. Ama adam sekiz yüz vuruyor bana. Hadi. Nasıl tek atacak neredeyse bana. Şu an benim yaptığım iyi bir fikir değil ama. Şimdi benim süperim kaç vuruyor tam. Süperim şuraya gelirlerse çatlatamıyorum zaten. Oğlum zaten bizim takımdan bir kişi. Şu Brock'un ben süperine ya. Tamam şu sekiz biti öldür. Yok. Maş. Bu var ya çok vuruyor. sekiz bitle. Tamam yaklaş yaklaş yıkılma. Ateş et. Tamam onlar orada eriyecekken biz hayatta kalacağız. Tabii ben Frank olduğum için en ortadayım. Şşt, ne oldu? sekiz bit. Çatladın mı? Evet kazandık. Çok kolay şu maçlar var ya. Ezikler. Ben niye öyle diyorum? Adam benim içimden. Oğlum bu ne ya? Çok kötü bir maçtı. Aha. Geliyor mu? İyi Edgar. Hadi ya. Yok. Gelmedi. O zaman bir şeye bakabilir miyim ben? Neyse. Evet arkadaşlar uzun bir videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. O zaman bu kaldık. Bay bay.